Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime karakterleri ama Poppy Playtime karakterlerinin gerçek yüzlerini ortaya çıkarma videosu yapıyoruz. Ve o zaman hadi videomuza Aa, Egemen burası da Dogday, burası da neresi? Aşağı insek bir şey görür müyüz?
Dur bu animenin ev, evi olabilir mi anime?
Ya bu anime evi ne alaka şimdi? Aa, burada bir şeyler var. Acaba girirsek buralara ne olur?
Dur mikroskop var burada.
Gel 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 mikro Dogday gel, mikroskop sen boş ver. Ya yat bakayım ne oluyor ya. Yat yat.
Ama ama.
Ya yat yat. Allahu Ekber. Allah. Ah. Dogday ne, ne oldu bize?
Evet ne oldu lan? Nasıl erkek olmuş?
E sen de erkek olmuşsun.
Sana bakarız.
E, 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 ben rüya mı görüyorum yoksa gerçek yüzü mü böyle?
Yoksa hayal mi?
Arkadaşlar ben hayal mi görüyorum yoksa gerçek yüzü mü böyle, yorumlara yazın. Hem kuyruğum kalmış. Dur, hem kuyruğum kalmış.
Ne yapayım?
Ama kuyruğum da gitti. Kuyruğum da gitti. Dur şey. Arkadaşlar yapılıyor o yüzden şey. E, biz rüya mı görüyoruz?
Yoksa hayal mi?
Gidip aynaya kendimize bir bakalım mı? Bence de. Gel aynaya kendimize bakalım.
Aynen.
Nasıl olmuşuz?
Allah Allah.
Hemen şöyle bir kapıda dursa da. Gel yanıma. Gel. Böyle dur. Arkadaşlar Egemen'in evine git. Egemen'in evi kısa uzun süre olduğu için ışınlanıp gideceğiz. O yüzden video e, durdurtmam veya o neydi? Durdurtmam lazım. Hadi neyse. Ah geldik eve de. O eve de bayağı bir süper.
Bak yapıyor.
Senin banyon nerede?
Banyo bu da var. Yok. Burada. Burası değil. Banyo değil. Kavgadır ya. Bak bu da bu da.
Tamam o banyo. Aa, bize ne olmuş?
Lan!
Biz gayet insan olmuşuz.
Kim yaptı bize?
E, bilmiyorum. Yine gidip o eve bakalım mı?
Tamam gel.
Şimdi buraya bir koku. Iy, aa, ne biçim bir koku?
Bok kokusuna benziyor sen.
Aa. Dogday burası da neresi?
Bilmiyorum.
Burası çok küçük.
Bilmiyorum.
Çıkamıyoruz. İmdat. Arkadaşlar galiba videomuz böyle sürecek. Bir dakika. Benim kul- kulaklığımı kullanabiliriz. İlk kendiminkini açayım. Açtım. Açtım. Şimdi seninkini açalım. Gel. Burası da neresi? Bir gelsene. İksir. Bunu içince ne oluyor?
Hayır.
Ne oldu bize?
Biz normal insandık, şimdi kreatif olduk.
Evet, keri kiti. Neyse gel.
Hadi gidelim ablacığım ya. Çok kaldık burada. Neyse hadi gel gidelim.
Tövbe yarabbim gel ya. Biz çocuk değiliz. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Bir gelsene şuraya. Benim yanıma. Yanıma gel.
Gidiyoruz herhalde.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, yorum yapmayı ve kötü yorum yazmamayı unutmayın. Herkese hoşça kalın. Bugün bugünkü animasyonumuzda iyi seyirler.